Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
H D P'ye veririm.
Niçin H D P?
Ya, Kürt kökenli olduğum için yani. Doğru, memleketin partisi olduğu için.
Onu açıklamakta e, kendimi huzurlu hissetmiyorum, <laughs> kusura bakmayın.
Kullanırsınız?
Vallahi ben C H P'li doğdum, C H P'li ölürüm.
Peki niçin C H P?
Atatürk şeyinde ve ilkeleri bana doğru geliyor.
Biz C H P'liyiz.
C H P ya da H D P olur.
Niçin?
İçin AK Parti'nin tek başına iktidar olmaması için.
Düşüneceğiz.
Belli değil mi daha?
Değil.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
H D P'ye vereceğim.
Niçin H D P?
Neden yok? Ben kökenim orası.
M H P.
Niçin M H P?
Türkiye için M H P.